Şu kainata bakıyoruz, görüyoruz ki hüceyrat-ı bedenden tut, ta mecmuu aleme şamil bir hikmet ve tanzim var. Kainatın her tarafında, yani bedeni teşkil eden hücrelerden tutun, ta umum aleme kadar her tarafına uzanan bir çerçevede bir hikmet ve tanzim var. Neyi gösteriyor? Bize Cenab-ı Hakk'ın varlığını ve birliğini gösteriyor. Hüceyrat-ı bedene bakıyoruz, görüyoruz ki mesalihi bedeni gören ve idare eden birisinin emriyle, kanunuyla o küçücük hücrelerde ehemmiyetli bir tedbir var. Hücre dediğiniz bir fabrika gibi. Mütemadiyen çalışan, hiç bitmeyen, içinde birçok üretim merkezinin olduğu bir fabrika tabiri caizse. Küçücük mikron seviyesinde birer üretim merkezi ve insanda bu fabrikalardan değişen sayılarda olmakla beraber yaklaşık 100 trilyon tane var. Bir tasavvur edin. Ve bunlar Allah'ın varlığına hep birer delil mesabesindedir. Ne diyor bakın? O hüceyrat-ı bedene, bedendeki hücrelere bakıyoruz ve görüyoruz ki bunların her birinde mesalihi beden, yani bedenin maslahatına icap eden ne varsa bu vücudumuzu devam ettirmek için bunların her birinin gerçekleştiği birbirinden çok farklı, yani tek bir çeşit hücre de yok. Mesela insanın gözündeki hücreyle kulağındaki bir hücre, kulak zarındaki bir hücre, kulağın kıvrımındaki, kıkırdağındaki bir hücre, kemik hücresi, bakın bunların her biri farklı farklı, kan hücresi birbirinden farklı. Bu kadar farklı hücreler, bunların farklı davranış kalıpları, farklı özellikleri var. Ama bakıyoruz bunların her biri tek bir merkezin, tek bir zatın emriyle, kanunuyla o küçücük hücrelerde ehemmiyetle bir tedbir var. Öyle tedbirler var ki bunların hiçbirine bizim aklımız, fikrimiz ermez. Şimdi mitokondriyum diye hücrenin içinde bir birim var, bir organel. Enerjiyi onlar üretiyorlar. Yani bir nevi santral mesafesinde. Şimdi düşünün biz enerji üretmek için işte hidroelektrik santraller var, termik santraller var, jeotermal santraller var, var oğlu var. Değişik güneş santralleri, rüzgar Bakın ama hücre içinde öyle bir üretim var ki o enerji, bugün şimdi biz konuşurken o enerjiye ihtiyacımız var. Yürürken, ne bileyim işte herhangi bir eylem gerçekleştirirken insanoğlu o hücrenin, o küçücük mitokondriyumların ürettiği o enerji paketleri sayesinde bu canlılığımızı gerçekleştirebiliyoruz. Ama bir taraftan endoplazmik retikulum diye bir hücrenin içinde bir nevi kanallar, ulaşım sistemleri var ki işte hücrenin dışından giren paketlerin, içeride üretilen ürünlerin, proteinlerin, sentezlerin, bir sürü şeylerin bir nevi dağıtımını yaptıkları bir ulaşım sistemi, bir ağ. Allah böyle bir fıtratta yaratmış. Şimdi hücre deyip geçmeyeceğiz. Golgi cisimliği var. Hücrenin sentezlediği binlerce çeşit proteinler var. Yani bunlar her birinin farklı farklı biyokimyasal aktiviteleri var. Şimdi bunların her birini tek tek bu Golgi cisimciği tanıyor ve ayırıyor. Ve bunları ayrı ayrı paketler haline getiriyor. Düşünün şimdi bu kadar yoğun bir trafiği yönetirken o küçücük hücrenin içindeki küçücük Golgi cisimliği bu planlamayı yaparken hiçbirini ötekine karıştırmadan devam ediyor. Ribozomlar var. Bunlar da protein üretiyorlar. Bizim dışarıdan yediğimiz gıda maddeleri, yani biz yediğimizde her şey hazır hale gelmiyor. Hücrenin kullanacağı şekle gelmiyor. Şimdi düşünün ki bir retinanın ihtiyaç duyduğu enerji paketiyle bir gözün kirpiğinin ihtiyaç duyduğu şey aynı mıdır? Aynı maddeleri mi kullanırlar? Beynin ihtiyaç duyduğu şeyle midenin veya bir pankreasın, işte değişik enzimlerin ihtiyaç duyduğu gıda maddeleri aynı mıdır? Bakın hücre zarı dediğiniz şey tek tek o kanın taşıyıp getirdiği şeyi ayıklar, olduğu gibi her şeyi içeri almaz. Bir nevi güvenlik görevlisi gibi şu lazım bize, bu lazım bize ve bunu yaparken de israf yapmadan yapar. Yani ihtiyaç kadar alır. Bu arada hücrenin içinde ölen artıklar var. Yani bir mekanizma içinde çalışılırken bir kısım çöpler meydana geliyor. Bunları tutar dışarı atar. Baksak yani hücre zarı sanki çok şuurkârane bir karar verme merkezi gibi ki hücrenin beyni gibi de tabir edilir. Yani bu kadar latifane, harikulade işler. Ne bileyim işte lizozomlar var. Lizozom dediğinde senin hücrenin içindeki çöp öğütme merkezleridir. Orada ölen hücre artıklarını bunlar alırlar, parçalarlar.
Ve onun işte hücre zarı tarafından dışarı atılmasını böylelikle temin ederler. Mesela hızla büyüyen bazı hücre içindeki organellerin bunlar tarafından yok edilmediği takdirde ne kadar farklı yerlere gideceğini bir tasavvur edelim. Şimdi bu hücrenin içindeki bu kadar mesalihi gören şu tasarrufat, bu birbirinin içindeki bu kadar harikulade işler, yani kendi kendine gidiyor olabilir mi? Yani bunlar kendi kendine yürüyor olabilir mi? Mesela düşünün, o hücrenin hücre mesela bakteriler insan vücudunda hücrelerden çok daha fazla faydalı bakteriler. Bir nevi onlar da hücre mesabesinde kendi boylarına göre o kamçılı bakteriler o kadar hız yapıyorlar ki bunların hızlarını normal bir insan boyuna mukayese ederek süratlendirmek isteseniz 100 metreyi bir saniyede koşacak kadar süratleri var. Halbuki dünya rekortmeni Usain Bolt'a ait, değil mi? Jamaikalı atlet 9.8 saniyede koşuyor ki bu adamınki rekor. Şimdi senin vücudunda bu 100 metreyi çok daha hızlı koşan trilyonlarca Usain Bolt var. Bunlar bu kadar harikulade işler ne mesabesindedir? İşte min ayatillah dediği inne fî zâlike le âyâtil lil âlemin, bütün alemler için birer delil mesabesindedir. Yani bununla ilgili teknik bilgilerle ilgili çok daha fazla detaylar verilebilir. Ama bunların her birinin bu kadar şuurkârane altyapılarını bizim tesadüfe hamletmemiz mümkün olmadığı için ayet-i kerime bize bunlara diyor ki bakın bunların her biri sizin için bir delil mesabesindedir.